Tire Fare'de sizinle birlikteyiz.
Arkadaşlar, yine D C D D C D D C D
Bugün P A K'a gideceğiz. Ben ve bugün sizlerle birlikteyiz. P A K'a gideceğiz.
takımları dağıtacağız.
Bakalım kim birinci olacak.
Lütfen önce kanalıma abone olun.
Lütfen önce kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Like atmayı unutmayın. Like atmayı
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi P A K'a gideceğiz.
Arkadaşlar tam nasıl Joker
Arkadaşım iki takımlı, biz ikili oynayacağız.
Ben Joker
Ben ve Joker oynayacağız. Bakalım kim kazanacak göreceğiz.
Joker birisini indirdi. Burhan erkek kızım.
Evet arkadaşlar, bir kişi indirdik.
Joker birisini indirdi. A V M buldum, A V M.
Joker birisini indirdi.
Joker'in canı gitti.
Ama onlar da az değil.
Burhan bir daha
Bir kişi daha indirdik arkadaşlar. Bakalım biri buradan bize ateş ediyor.
Ses geliyor mu?
Kim ateş etti görmedik ama Joker'i indirdiler.
Geliyor. Joker.
Barda barda بدين ممكن
Bir kişiyi daha indirdik arkadaşlar.
ولا ولا تاني تاني مونتا istiyor.
Şu silahımla da bile öldürüyorum yani. <laughs>
Joker, ben Joker
Aha mor
Bir kişi.
dağıttık takımları.
kafa.
Ne oluyor?
Joker.
Evet arkadaşlar, şimdi Groza'mızı alacağız.
Ben Joker vereyim.
Ben Joker iki kişi bir takıma karşı, bakalım nasıl bir mücadele olacak.
A V M aldı.
Gene Scar buldum.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Evet. Ben üç kilo al- almışım.
Bende de var. Sende ne var?
Evet arkadaşlar, şimdi yürüyeceğiz, bakacağız.
Var var. Sende de mi Scar var?
P A'dayız, en kalabalık yerdeyiz. Sizin için kazanacağız.
Baba var.
Sizin için kazanacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biri bize ateş ediyor. Bu gel bu tarafa, şuradan gel. Buz yok bende. Buz var mı? Bende şimdilik hiç buz yok. Bakalım biri bize ateş açtı.
Sende kaç seviye şey var?
Nereden ateş açtı?
Çanta. Üç.
Şimdi üstlerine doğru gideceğiz.
Ne ara buldun o?
Bakalım kim bunlar, nerede var. Onları tek tek bulup sizler için yok edeceğiz.
Çok çabuk buldun o. Çok
Evet arkadaşlar, şimdi bakmaya gidiyoruz.
Bu eve girmedik.
Bakalım kim birinci olacak. Şu an hiç sağlık kitim, hiç sağlığım yerinde değil.
Mobile Legends'e girelim mi? Girelim.
Öyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Beni düşürdü, beni düşürdü.
Sen kask var.
Öldür onu, öldür onu.
Sandım Serdar da. Ronaldo da gitti.
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşımızı seyredeceğiz.
Joker de yine gitti. Joker de. Sende